Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifimiz mübarek olsun. Rabbim ibadetlerimizi en güzel şekilde kabul buyursun inşallah. Bugün Allah Resulü Efendimizin temiz mirası olan mübarek hadislerinden, o güzel sözlerinden bir demet sunmaya çalışacağım inşallah. Ebu Hureyre'den rivayet edildiğine göre Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuşlar. Kalbü şeyhi şabun fi hubbisneyni, hubbil mal ve hubbil hayat. Yaşlı bir kimsenin kalbi, gönlü iki şeyi sevme hususunda daima gençtir. Nedir bunlar? Bir, ikincisi, birincisi uzun hayat temennisi. Yani uzun yaşamak, uzunca bir ömür sürmek. İkincisi ise hubbül mal, mal sevgisi. Kıymetli kardeşlerim, aslında bir insanın uzun yaşaması, yaşama isteği, mal sevgisi kötü şeyler değildir. Fakat bunların mizan dediğimiz, ölçü dediğimiz, denge dediğimiz bir denge içerisinde olması lazım insanda. Yani dünyevileşme temayülü dediğimiz, yani dünyaya çok fazla bağlanıp uhrevi vazifelerimizi ihmal etmek, manevi görevlerimizi geriye bırakmak, tehir etmek, bu Müslümana yakışan bir tavır değil kıymetli kardeşlerim. İmam-ı Azam Hazretlerine sormuşlar, bir komşusu merak etmiş. Demiş ki ey imam, biliyorsunuz İmam-ı Azam Hazretleri aynı zamanda bir kumaş tüccarı ve çok zenginliğiyle, hayırseverliğiyle meşhur bir alimdir. Ve çok güzel de atları var, çok güzel kıyafetler giyiyor. İslam'ın izzetini, vakarını güzel bir şekilde temsil etmek için gayret gösteren bir alim. Diyor ki komşusu, ey imam diyor, senin de güzel atların var, bizim de güzel atlarımız var. Fakat diyor ben daima onları düşünüyorum. İşte akşam olduğu zaman acaba atlarım ne oldu? Atımın başına bir iş geldi mi? Diye böyle bir endişe içerisinde yaşıyorum. Fakat sen gayet rahatsın, hiç önemsemiyorsun. Hep ahirete yönelik, ibadete yönelik, ilme yönelik çalışmalar peşindesin. Bunun sırrı nedir diyor. İmam-ı Azam Hazretleri ona çok veciz bir cevap veriyor. Komşu diyor, Biz atımızı ahıra bağlıyoruz. Sen ise kalbine bağlamışsın diyor. Sen onun bağını kalbinden çöz, sen de bizim gibi ahıra bağla diyor. Kıymetli kardeşlerim, hakikaten İmam-ı Azam Hazretlerinin çok güzel benzetmeleri var. Paranın ve malın, mülkün adeta geminin altındaki su gibi olduğunu, eğer o geminin altında olmaya devam ederse geminin yüzeceğini, o su geminin içine girdiği zaman da batacağı örneğini verir. Ve der ki para, pul, mal, mülk bunlar adeta gemiyi götüren altındaki su gibi olmalı. O mal sevgisini, para sevgisini içine alırsan adeta suyun geminin içerisine girmesi gibi olur ki bu da gemiyi batırır der. İkinci hadis-i şerifimiz kıymetli kardeşlerim, bu da yine çok mühim. Belki de dünyada hepimizi çok üzen, özellikle Müslümanları çok üzen, hani dünyada savaşlar oluyor ya, bu normaldir. Yani insanlık tarihi boyunca savaşlar olmuştur. Fakat en kötü savaş ne biliyor musunuz? En kötü savaş Müslümanların birbiriyle savaşması, birbiriyle uğraşmasıdır. Onunla alakalı hadisi şerifte şöyle buyurulmuş. Ebu Bekre Nüfey İbni Haris Es-Sekafi radıyallahu anh rivayet etmiş bu hadis-i şerifi. Şöyle buyurmuş Allah Resulü Efendimiz. İzel tegal müslimani biseyfihima fel katilu vel maktulu finnâr. Kultu ya Resulallah hazel katilu fema balul maktuli kâle innehu kâne harisan ala katli sahibi. Sadaka Resulullah. Efendimiz buyuruyor ki iki Müslüman birbirine kılıç çektiği zaman öldüren de ölen de cehennemdedir. Allah muhafaza. Bunun üzerine soruyorlar. Ya Resulallah, öldürenin durumu belli. Yani öldüren katil oldu. Tamam, cehennemde olması ayeti kerime gereği fecezâ'u ve men yaktul mü'minen müteammiden fecezâ'uhu cehennemu halidîne fîhâ ebede. Kim bir mümini kasten öldürürse onun cezası ebedi cehennemdir buyuruluyor ayet-i kerimede. Ama ölen niçin cehennemlik oluyor diye sordular. Buraya çok dikkat edelim. Allah Resulü Efendimiz şöyle buyurmuş. Çünkü o da arkadaşını öldürmek istiyordu. Şayet ölmeseydi o onu öldürecekti.
Bakınız burada niyet devreye giriyor. Hani yine başka bir hadis-i şerifte niyetül mümini hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır ve önceliklidir diyor ya. Demek ki niyeti öldürülse dahi savaşta niyeti onun da öldürmek olduğu için Allah niyetine karşı onu cezalandırıveriyor. Rabbim Müslümanların birbiriyle uğraşanlarından olmayı, yani onlardan olmaktan bizleri muhafaza eylesin. Mümin, müminle uğraşmaz. Müslüman, Müslümanla uğraşmaz. Müslüman, Müslümana daima yol göstericidir. Rehberlik yapar, ona yardımcı olmaya çalışır ve onu korumaya çalışır. Rabbim bu sırda, bu yapıda olan müminlerden olmayı nasip eylesin. Yine Allah Resulü Efendimiz'den mühim bir hadis-i şerif şöyle buyurulmuş. Kâle Resulullah Allahu efrahu bi tevbeti abdihi min ahadikum sekata ala bagirihi ve kad adallehu fi ardın felatin. Kulunun tevbe etmesinden dolayı Allah Teala'nın duyduğu memnuniyet, sizden biriniz ıssız çölde kaybettiği devesini bulduğu zamanki sevincinden çok daha fazladır. Kıymetli kardeşlerim, bu hadis-i şerifte bir teşbih, bir benzetme yapılmış. Biliyorsunuz sevgili Peygamberimizin üslubudur. İnsanların zihnine mevzuyu yaklaştırmak için, onların o işi somutlaştırıp daha iyi kavramalarını sağlamaları için zaman zaman hadis-i şeriflerde böyle örnekler vermiştir Allah Resulü Efendimiz. Bakınız, benzetme o kadar güzel ki, siz ki nasıl diyor çölde devenizi kaybedip onu bulduğunuz zaman çok seviniyorsunuz. İşte bir kul tevbe ettiği zaman da Cenab-ı Allah bu şekilde bundan daha öte memnuniyet duyuyor diyor. Kıymetli kardeşlerim, Rabbimiz kullarını yakmak için, kullarına azap etmek için yaratmamıştır. Kulları için cennetini yaratmış, onları ilk başta biliyorsunuz insanlığın ilk mekanı, ilk ana vatanı cennettir. Ama oradaki yapılan bir yanlış, bir hata sebebiyle insanlık devamiyetini dünyada sağlamaktadır. Ama esas döneceği yurdu, esas mükemmellik yurdu olan cennettir. Dolayısıyla insan İnsanın ana vatanı cennettir. Dünyada şu anda misafir konumundadır. Dünyada bir yolcu gibidir ve esas dönüp dolaşıp varacağı yer cennettir. Rabbim inşallah tevbelerle, günah işlesek bile tevbeli bir vaziyette cennetine, cemaline erenlerden eylesin bizleri kıymetli kardeşlerim. Yine İbn Abbas radıyallahu anh'ten rivayet edilen bir hadis-i şerifte لَوْ أَنَّ لِبْنِ آدَمَ وَادِيًا مِنْ ذَهَبٍ أَحَبَّ أَنْ يَكُونَ لَهُ وَادِيَانِ وَلَنْ يَعْلَمَ فَاهُ إِلَّا التُّرَابُ وَيَتُوبُ اللّٰهُ عَلَى مَنْ تَابَ. İnsanoğlunun bir dere dolusu altını olsa diyor Allah Resulü Efendimiz. Yine burada bir mühim bir örnek ortaya konuyor. Bir dere dolusu, bir vadi dolusu altını olsa bir dere daha ister, bir vadi daha ister. Onun ağzını, insanoğlunun ağzını ve gözünü topraktan başka bir şey doldurmaz. Ama Allah tevbe edenin tevbesini kabul eder buyuruyor. Kıymetli kardeşlerim, burada bu hadis-i şerifte aslında insanın adeta psikolojik, duygusal, ruhsal ve içgüdüsel yapısını ortaya koyan bir hadis-i şerif. İnsanın fıtratını ortaya koyan bir hadis. İnsanoğlunun bir vadi dolusu altını olsa tabiri caizse Allah bereket versin. Bu bana da yeter, benim neslime de yeter demiyor. Ne yapıyor? Fıtratı gereği acaba ikinci bir vadinin altınla dolması nasıl mümkün olur diye bir çaba içerisine giriyor. Onun ağzını ve gözünü diyor topraktan başka bir şey doldurmaz. Ama diyor Allah tevbe edenin tevbesini kabul eder. Kıymetli kardeşlerim, demek ki bu insandaki bu duygu hepimizde mevcuttur. O duyguyu Efendimizin bize bildirdiği gibi dengelememiz lazım. O duyguyu törpülememiz lazım. Bu hırsı üzerimizden atmamız lazım. Biliyorsunuz hırs insana çok şey kaybettirir. Hırs ile yaşayan bir insan emin olun ne ibadete vakit bulabilir, ne kulluk yapmaya vakit bulabilir. Onun hırsının ona verdiği motivasyonla varsa yoksa 2'yi 3 etme, 3'ü 5 etme gayretiyle dopdolu vaziyette bir yaşam sürer. Hatta bu yaşam içerisinde öyle çalışır ki Bazen sağlığını bile kaybeder. Öyle diyor bir tanesi. İnsan diyor öyle çalışır, öyle çalışır dünyası için diyor. Çalışırken diyor sağlığını kaybeder. Sonra diyor o çalıştıkları, kazandıklarıyla bu sefer sağlığını geri almak için, geri kazanmak için harcamaya başlar diyor. Ama heyhat o sağlık artık bir daha ele geçmez diyor. Kıymetli kardeşlerim, bu hırs, bu duygular hepimizde mevcut. Bu duygular bizi esir almasın. Bu duygular bizi kendine köle yapmasın. O duyguların esiri olmadan inşallah ne yapılması gerekiyorsa ahiretlik, uhrevi, manevi ibadetlere vakit ayırma, sağlığımıza vakit ayırma, ailemize vakit ayırma, dostlarımıza vakit ayırma ve bunun yanında elbette ki dünyalık içinde çalışma. Bunu Kur'an-ı Kerim ölçüsünü, Karun kıssasını anlatırken bize çok güzel bir şekilde ölçüsünü koyuyor. Estaizu billah. وَابْتَغِ ف۪ي مَا آتَاكَ اللّٰهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Buyruluyor ki ahiret yurdunu kazanmak için çalışmalarda bulun. Ahiret yurdunu kazanmak için amellerin olsun, ibadetlerin olsun. Ama bunun yanında وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Dünyadan da nasibini unutma buyuruyor. Dünya da lazım kıymetli kardeşlerim. Eğer dünya için çalışmazsak da muhtaç oluruz. Başkalarına karşı el açarız. Alan el durumunda oluruz. Halbuki veren el üstün sayılmıştır. El yedül ulya hayrun min yedis süfla. Veren el, alan elden üstündür buyurmuş Allah Resulü Efendimiz. Rabbim cümlemizi veren el olabilme gayretiyle dengeyi gözeterek hem ahiretini hem de dünyasını imar edenlerden olmayı nasip eylesin. Sabırla dinlediniz. Kalın sağlıcakla kardeşlerim.